Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, selamlar, saygılar hepinize. Evet, Borsa İstanbul Perşembe gününü yüzde bir nokta on gibi bir e, ekside kapattı arkadaşlar. Hafif bir satış baskısı vardı endekste. Evet, bugün K A P bildirimleri yoğunlukta sevgili arkadaşlar. Kamu aydınlatma platformuna birçok yeni iş anlaşması bildirildi. Ben de önem sırasına göre, kendi sırama göre sizlere bunları sunmaya çalışıyorum. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Borusan Management Boru Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin ihale sonucunu bildireceğim şimdi sizlere. Sözleşmede imzalanmış Batı Karadeniz Faz iki D G B H projesi. Evet, açılımını bilmiyorum. Burada yazıyordur herhalde. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. İhale konusu Batı Karadeniz Faz iki D G B H projesi çelik boru, boru mal alım işi boru hatları ile petrol taşıma anonim şirketi, yani BOTAŞ arkadaşlar müşteri. Noksel Çelik Boru Sanayi Anonim Şirketi diğer bir ortak. İhale kazanılmış. İhalenin toplam bedeli bir milyar yüz elli sekiz milyon kırk yedi bin iki yüz altmış bir Türk lirasıymış. Ee, fakat şirkete düşen arkadaşlar Borusan Management'a düşen beş yüz doksan iki milyon seksen bir bin iki yüz yetmiş bir Türk lirasıymış. Evet, Borusan Management boru hatları ile petrol taşıma anonim şirketi BOTAŞ tarafından gerçekleştirilen Batı Karadeniz Faz iki D B G, D G B H projesi çelik boru mal alımı işi ihalesine Noksel Çelik Boru Sanayi Anonim Şirketi ile kurmuş olduğu iş ortaklığıyla katılmış ve söz konusu ihale bir milyar yüz elli sekiz milyon kırk yedi bin iki yüz altmış bir Türk lirası bedel ile iş ortaklığı tarafından kesin olarak kazanılmıştır. BOTAŞ'ta sözleşme imzalanmıştır diyor. İhale tutarı içerisinde Borusan Management'ın payı beş yüz doksan iki milyon seksen bir bin iki yüz yetmiş bir Türk lirası olacaktır. Söz konusu boruların sevkiyatı iki bin yirmi üç yılı ikinci çeyreğinde yapılmaya başlanacak ve aynı yılın üçüncü çeyreğinde tamam, tamamlanacaktır diyor. Aksi bir durum olduğu takdirde burada bildireceklerini söylüyorlar. Evet, beş yüz doksan iki milyon liralık bir iş anlaşması şirketlerin gelecekleri açısından oldukça önemlidir. Borsa İstanbul'da da bunun karşılığını alacağını düşünüyorum ben açıkçası. İsterseniz hissenin son durumuna bir bakalım. Evet, Borsa Management arkadaşlar günü iki nokta on dokuz negatifte tamamlamış. Endeksten daha fazla değer kaybetmiş gördüğünüz gibi. Ama şunu belirtelim, bu haber sekizlerde kamu aydınlatma platformuna bildirildi. Yani endeks kapandıktan sonra yarın etkisini gösterir. Olumlu olaraktan takip edeceğim mesela. Son beş günde ise yüzde on üç nokta otuz altı gibi oldukça iyi bir performans göstermiş. Son bir ayda ise zaten hisse yüzde otuz üç nokta seksen beş ile Borsa İstanbul'dan ayrışmış ve olumlu bir havada güzel bir e, kazanç elde etmiş. doksan bir yetmiş beşi de çok uzak değil arkadaşlar.
E, şöyle baktığınız zaman bir günlük yüzde üçlük, dörtlük, beşlik bir kazanç elli iki haftanın en yüksek değerine ulaştırabilir. Borsa mekanizmanı zaten hissede yüksek ve bugünkü bu beş yüz doksan iki milyon liralık e, iş anlaşması da hisseyi e, olumlu etkileyecektir. Sevgili arkadaşlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın. E, şirketleri siz kendiniz araştırın. Çünkü patron sizsiniz, para sizin. Sizden daha iyi kimse paranızı düşünmez. Ben burada sadece okuma görevi olarak yapıyorum. Bunu hep de söylüyorum ve çekinmiyorum da, utanmıyorum da. Bazılarınız bazen yazıyor, e bizim okumamız yok mu? Burası bir haber kanalı arkadaşlar. Size sadece bazıları ulaşamıyorlar, bu haberlere ulaştırmaya çalışıyorum. Lütfen kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum.